En son bıraktığımızda oyunculuk dersleri alıyordun.
Evet, oyunculuk derslerini bitirdim Ayla Hoca'dan.
Ayla Algan'dan mı aldın?
Belgemi aldım. Aynen, Ayla Algan hocamdan.
Ay bir dakika, bir dur burada. Bitirdim <laughs> diyorsun. Ayla Algan ve sen. Ne oldu?
Aynen öyle.
Nasıl geçti bu dersler? Çok meraktayım ben.
Güzel geçti. Hocam da sağ olsun güzel dileklerini söyledi ki belki tanıyorsunuzdur hiç.
Çok iyi tanırız, çok severiz.
Yani hiç şey yapmaz yani, eğer kötüysen kötü der.
Aylar mı? Tabii ki.
Hiç çekinmez. Yani sen boş yere zaman harcama oğlum falan diyor öyle bazılarına, kızım ya da bu işte olamazsın diyor. Sağ olsun çok güzel şeyler söyledi benim için. Belgemi de aldım. Belgemi aldıktan hemen sonra güzel bir işe de imza attık, bir diziye.
İşe mi başlıyor? Bir dakika, diziye mi başlıyorsun?
Evet.
Ve başladın ya da.
Başladı.
İlk bölümleri çektik. Bu hafta değil, önümüzdeki haftada şeye girecek, yayına.
Şimdilik sürpriz, bize de söyledi.
Evet, söyleyemiyoruz.
Sürpriz olduğu için onların sürprizini bozmamak için söyleyemiyoruz.
Tamam.
Aynen öyle.
Onların sürprizini.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ama karakteri anlatabilirsin herhalde. Nasıl bir karakter bekliyor insanları?
Kendi gibi.
Şimdi herkes şey diyordu, abi niye sen çıkar çıkmaz hemen bir diziye girmedin ya da yani o kadar ünlü oldun neden girmedin? Ben hep şeyi bekledim. Şimdi insanların sevdiği bir Turabi karakteri vardı. Ben her zaman da ona yakın bir karakter bekledim. O yüzden yani gelen işleri hep o yüzden geri çevirmek zorunda kaldık.
Yani Survivor'da gördüğümüz Turabi'ye yakın biri mi?
Yani benim kendi karakterim gibi aynen, yani bu liseli çocuk ya da ne bileyim hani mahcup aşık falan değil de daha bıçkın delikanlı, atarlı giderli, yine aynı öyle bir karakter geldi ve onu da kabul ettik. Yani herkes
Güzel. Çok geldi mi teklif Survivor'dan sonra?
maşallah çok güzel geldi.
Maşallah.
Aynen, ama hep emin adımlarla gitmek istedim ve yeni dizilere pek şey yapmadım. Çünkü çok usta oyuncular var.
Doğru.
Yani ben hani şöhret olup da hemen bir diziye çıkıp da başrol olmak istemedim. Eğitimimi tamamlayayım dedim. Eksiklerimi tamamlayıp iyi oyuncuların arasında pişmek istedim. Ve öyle bir fırsat yakaladım. İyi oyuncuların arasında
O zaman şöyle mi anlayalım? Zaten var olan bir diziye dahil mi oldun sen?
kesinlikle.
Şimdi oldu. Tamam. Yeni bir dizi değil, var olan bir dizide göreceğiz.
Daha akıllıca bir şey olmuş.
Çok.
Çünkü Turabi bir dizide başrolün <laughs> artık bir isme yetmediğini biliyor, değil mi?
Yani ben kesinlikle
Oyunculuk lazım, ders lazım falan.
Bir
ve çok
Akıllı ol.
de devam eden bir işse artık zaten rüştünü ispatlamış bir dizi herhalde
tehlikeli.
Evet.
tahmin ediyorum.